Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Biliyorsunuz dün de videomda iletmiştim. Rahatsızım. Öncelikle kusura bakmayın. Sesim az çıkıyor olabilir. Fakat bu yardımları bu dönem anlatmam gerekiyor. Bizleri takip edenler bilir. Ramazan ayında her zaman nakit yardımlar ve birçok yardımı beraber alıyoruz. Yine beraber alacağız arkadaşlar. Bu yardımlardan biri şimdi Kızılay yardımı. Çoğu kişi Kızılay'ın kutu yardımından bahseder. Erzak yardımından, biz ama nakit yardım isteyeceğiz. Kızılay arkadaşlar biliyorsunuz biz kampanyası yapmıştı deprem döneminde. Bu dönemde 3000 TL'lik bir biz yardımı yaptı. Çok güzeldi. Onu da yine biz anlatmıştık sizlere. Şimdi Kızılay'dan nakit destek nasıl istenir onu anlatacağım. Bu arada herkes şunu soruyor. Mobilden de anlatın diye. Mobil de çok basit. Onu da sol tarafa ekleyeceğim arkadaşlar. Göreceksiniz zaten onu da ekranda. Şurada iletişim kısmı var. Buraya tıklayacaksınız. Bu arada bu hafta sonu WhatsApp ve Instagram'a harika bir yardım parası paylaşacağım. Çünkü bazı kişiler videolarımızı alıyor. Sadece Instagram ve WhatsApp kitten takip ederse onların faydalanmasını istiyorum. Videonun açıklama kısmına doğru indiğinizde de WhatsApp ve Instagram hesabımı görebilirsiniz. Hızlı bir şekilde anlatacağız. Birincisi en önemli yer şura. Başvuru nedeni. Buraya arkadaşlar nakit bir ödeme istediğiniz için ihtiyaç sahibi olarak yazmanız gerekiyor. Yani seçmeniz gerekiyor. Bunu seçiyorsunuz. Şuraya Ramazan ayında nakit yardıma ihtiyacım var. Nakit destek bekliyorum Kızılay'dan diyerek yazıp gönderiyorsunuz. Gönder işlemini buradan yapıyorsunuz. Eğer gönder işlemi çalışmıyorsa 168 çağrı merkezini arayabilirsiniz. Ya da bulunduğunuz şehirlerdeki Kızılay merkezlerine giderek nakit destek almak istiyorum. Çünkü Ramazan ayında Kızılay nakit destekler verebiliyor. Çünkü ihtiyacınıza göre nakit yardım da alabiliyorsunuz Kızılay'dan. Sadece burada yazmanız ve dile getirmeniz önemli. Mesaj kısmına özellikle Ramazan ayı ihtiyaçlarımı karşılamak için nakit yardım istiyorum demeniz yeterlidir. Umarım faydalı olmuştur. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.